Evet, aynen öyle. Forex oyun değildir. Forex yüksek risk içerir. Hiçbir Forex kurumu sizin kazanmanızı istemez. Hepsi size derler ki siz işlem açacaksınız ki biz kazanalım. Ama öyle değil. Onlar işlemleri API ile iletmezler. Kasada sizin paranızı patlatarak kasayı doldurmanın peşine düşerler. Hiçbir uzman sizin kazanmanızı istemez. Hatta ve hatta bir hafta içinde şu an bir hesaplama yaptım. 127 bin dolar uzmanlar tarafından para kaybeden yatırımcılar var. Forex'i bilen kişilerle yapın. Forex'te her kuruma güvenilmez. Forex'te uzmanlara hiç güvenilmez. Bak, altını çiziyorum. O uzmanlar gerçekten karaktersiz kişilerdir. Hiç kimsenin de kazanmasını istemezler. Size şunlara kazandırdık diyorlar. Ama öyle bir şey yok. Beni buradan ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bu videoyu da herkese yollayın abi. Herkes bilinçlensin.